Herkese merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Honor of Kings oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar oyuna gelen yeni değişiklikleri sizlere aktaracağım. Hem de bir gameplay olacak. E, haberiniz olsun. Yani e, bu değişiklikleri dinlemek istemeyenler gameplay'e geçebilir. Ama bence dinleyin. Öncelikle arkadaşlar yeni sezon başladı. Cillop gibi bir yeni sezonumuz var. E, yeni sezonda arkadaşlar yine aynı şekilde Üstad bir ligine çıktığınız zaman S beş Üstad unvanı kazanıyorsunuz ve böyle şeyler, hani buradaki ödülleri kontrol edebilirsiniz. Aynı zamanda yine e, ilk defa Üstad ligine çıkarsanız Gammo'nun e, kostümünü alıyorsunuz. Gammo bu aralar çok tercih ediliyor çünkü çok fazla güçlü. Yani e, onuncu dakikadan sonra hepsine tek. Tanka tek, savaşçıya tek, A D C'ye tek, büyücüye tek, tek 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 yani. Bu yüzden baksana kostüm de güzel yani. Ağaç adam yerine böyle bir yakışıklı gelmiş. Güzel. Ve arkadaşlar e, üstad olursanız e, Menki'nin şu kostümünü alacaksınız. E, bence güzel yani üstad kademesindeki bu kostümü almak da hoş. E, hani doksan gün boyunca sizde kalıyor ama e, güzel yine de kostüm kostümdür. Ondan sonra arkadaşlar bir dereceli maça girelim. Daha detaylı anlatacağım. Bir de arkadaşlar klan muhabbeti var. Hani klan oluşturmayı bana soranlar var. Arkadaşlar sol alttan klan sekmesine girince o, oluştur ve katıl var. Bakın. Klan oluştur dediğinizde şöyle bakın isim, rumuz, işte bayrak, konum, etiket falan ayarlayabilirsiniz. Ee, ve slogandır işte aynı şekilde de e, oradaki oradaki logonuzu ayarlayabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar klan arkadaşlarından biriyle oyuna girdiğiniz zaman e, zaten göstereceğim size nasıl bir değişiklik olduğunu. Klan arkadaşlarıyla birlikte oyuna girdiğiniz zaman da e, bir farklılık var orada. Bekleme ekranda, yani lobide değil de hani oyuna girerkenki beş beş gösteriyor ya bizi. Orada klan tagınız, e, isminiz ve aynı zamanda logonuz gözüküyor. Haberiniz olsun. Hani arkadaşlık, işte sevgililik tagları vardı ya, onun gibi ama daha belirgin bir şekilde gözüküyor. Varsa yoksa bunu banlıyorum kanka ben. Çok bunu oynayan adam oyun taşıyor. Bu zımbırtı var ya. Neyse konumuza geçelim. E, klan oluşturdu, oradan yapabilirsiniz. Oluşturduktan sonra da isminizi falan halledersiniz. Orada bir anahtar istiyor. Anahtar da çok kolay bir şekilde topluyorsunuz zaten. E, orada anahtara tıkladığınız zaman sizi etkinliklere götürüyor. Orada nasıl e, kazanmanız gerektiğini gösteriyor. Ondan sonra arkadaşlar oyuna son vuruş e, özelliği, son vuruş mekaniği geldi. Son vuruş yaptığınız zaman çok fazla, hani normal vuruşa göre çok fazla gol kazanıyorsunuz. E, bunu aklınızda tutun. E, takımımız şu anda iyi. E, yani bakıyorum.
Jing oynanır mı bilmiyorum ki ya. Takımımız iyi. İyi oynarlarsa Jing videosu akar. Lakin bakın şimdi dur burada dur. Yoruma bir şey yazmış. Ne yeter Jing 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 diye. Kanka Jing babadır ya. Ama senin için Fang alayım hadi. Jing videosundan sıkıldığınız için Fang aldım. Yoksa bu maç tam Jing'lik maçtı. Cillop gibi Jing oynardık burada. Neyse arkadaşlar bakın. Adamın Safi ismine bakın. Hanks. Gördün mü? Hok ismi yazıyor bak. Benimkine bak. Respect işte e, bir de logomuz var. Bakın kimsede var mı da? Bak mesela şurada var. En iyiler. Astra. Hani şu var mesela Düzgün falan. İşte bekleme ekranda da gözüküyor. Bu logolar haberiniz olsun. Klan arkadaşınla girdiğiniz zaman da böyle bir güzel şekilde gözüküyor. Yani hem sende hem onda işte klan olarak girdiğiniz için toplu bir şekilde gözüküyor. Tüm kahramanlar savaşa. Şimdi arkadaşlar son vuruş özelliğini de göstereceğim. Bu arada klan şeylerine bu kadar önem vermeleri, hani bize de sürekli klanı tanıt, işte nasıl klan oluşturacağını anlat gibisinden. Bence ileride klan savaşları gelecek. Büyük ihtimal. Klan savaşları geleceği için böyle önem gösteriyorlar bence. Klan savaşları gelirse çok tatlı olmaz mı? Akar. Vallahi akar. Şöyle arkadaşlar devam edelim. Beyaz çizgiyi görüyorsunuz zaten. Beyaz çizgiye geldiğinde diyor ki kanka çarp atabilirsin. Bu kadar basit yani. Şurada bir gank denenir mi? Canı gördünüz mü? O bir canı gördünüz değil mi? Neyse. Olur öyle şeyler. Devam edelim. Bunu da hemen alalım buradan. Hoppa. Flash'ı da yok onun. Artık flash olmadığı için bizimkisi rahat bir şekilde alır orayı. Üst tarafı ne oluyor? Fitliyor tabi. Burayı da hızlı bir şekilde aldıktan sonra üst tarafa gank gidelim. Ananı. Oğlum son anda kaçtım ha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orman canavarlarına son vuruş özelliği geldi. Bunu zaten e, anlamışsınız. Son vuruş yaptığınız zaman daha fazla gold kazanıyorsunuz. Aynı şekilde bu minyonlarda da geçerli. Yani minyonlarda da son vuruş yaptığınız zaman daha fazla gold kazanacaksınız artık. Ben bir alta gideyim bundan sonra. Ondan sonra üstte bir gank atarız temizinden yine. Şu Milady bir canına kaçmasaydı daha iyi olurdu da. Flash yok bu sefer öldüreceğim ama. Ne yaptın lan sen?
Güzel. Bunu öldürdük. Aşağıdan kill verdik ama. Fang kahramanı arkadaşlar ormanı çok hızlı temizliyor. Haberiniz olsun. Ananı çarpı gittik diğerini attık ya. Neyse. Olur öyle şey, olur olur. Olur öyle şeyler, sorun değil. Güzel, onu öldürdük. Geri dönmesi hataydı. Kaçmaya devam edecekti bu arada. Ben buradan gideyim bir. Nereye gideyim? Buraya gideyim. Da ana... Bugün niye çok acele ediyorum ya? Ama neyse, bunu öldürelim. <laughs> Bedava kill aldım lan. Işınlanacaktım. Işınlanmadım. Bedava kill aldık. Güzel güzel. Gelsin burayı ittirsin o. Minyon kaybetmesin. Bizim üst taraf otoban oldu yalnız. Yani gelen giden üst tarafa kaldırıyor. Biz de oraya bir gidelim artık. Sen base atıyorsun kanka, ben bunu bir çalayım. Q atmayacağım bunlara. Oyun bence değişiklikler gelmesi güzel oyuna. Oğlum buna vur lan, buna buna. Allah belan vermesin ya. Neyse, sakin olalım arkadaşlar. Kolsuzluğumuzu oyuna yansıtmayalım lütfen. Oyunun suçu değil bu. Oyna kardeş ona. Beni bekleyin lo. Oğlum milyonlara öleceğim lan. Heh, ölmedim. Orospu. Bizim A D C zaten otoban anasını satayım. Otoban A D C. Bakın ne konuşuyorlar. Konuşmuyorlar bir şey. Bu arada arkadaşlar A D C oynuyorken veya solo oynuyorken hani minyon kanka teşekkür ederim bana orman için yardım ettiğin için. Orada minyondan dururken benim ormanıma vurarak e, çok güzel bana yardım ettin ama sen geriye düşüyorsun kardeşim. Teşekkürler. Teşekkürler ama yani yapmasan daha iyiydi senin için.
<laughs> Kanka korkma, oyun oyna. Alacağız bunu. Gel gel korkma. Tabii gittiğimi düşünsünler. Oğlum bizim o taraf yine kaybediyor ya.
Gönül çalmasıyla ünlüdür.
Böyle bir A D C diff yok anasını satayım ya.
Dikkat et, burası benim kumsalım.
Ne oluyor lan? Kodumuz. <sighs> Böyle bir A D C diff yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Vallahi yok.
Aa, sonsuza dek rol yapabilir miyiz? Seni deniz yeli ispiyonladı.
Vallahi arkadaşlar kaybetsek de bu videoyu atacağım ya. Gördün milletin halini. Adam gidip yine ölecek bak. Bak gidip ölecek, izle. Aptal çünkü. Beyin yoksunu çünkü. O yüzden gidip bir daha ölecek. Açtı ultiye bak.
Masumiyeti kanıtlanana kadar suçludur.
<laughs> Açtı ultiye bak. Aptal evvel. Sakinleşeceğiz. Kendi oyunumuzu oynayacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Onları takmayacağız. Kendi oyunumuza devam edeceğiz. Base atın da şu tutamaz orayı arkadaşlar. Siz base atın. Bir an önce daha çok kasmam lazım ya. Hadi.
Oha. Saldır şuna, saldır. Sporta yardım et bari. Ne yapıyorsun orada? E, ulti atmadı bu. Niye atmadı ultiyi? Sur vermeyin. Anazi.
Yaptım. Uykucu.
Bu kadar video arkadaşlar. Anlatacaklarımı anlattım ben.
Ay ışığının vurduğu
Bu oyunun puanlama sisteminde de bir rahatsızlık var ha. Vallahi bak. Tamam, ben kötü oynadım. Ya gittim herkese beğeni attım. Allah'ım nasıl uyuz oldum şu an var ya, bir de onlara beğeni attım ya. Bir de onlara gidip beğeni attım ya. Evet arkadaşlar, oyuna gelen diğer bir güncelleme ise oyun bittikten sonra böyle bakın onur biletinizi gösteriyor, aktiflik ödülünüzü gösteriyor, kahraman maharetini, görev ilerlemesini buradan görebilirsiniz. Bakın bunlardan cevher kazanıyorsunuz. Ben sınırı ulaştım tabii ki. Ondan sonra arkadaşlar derecenizi gösteriyor. Sol altta da cesaret puanını gösteriyor. beşte beş yaptığınız ya da üçte üç yaptığınız zaman da böyle gösteriyor. Ben beşte beş yaptım. Bunu da burada gösteriyor. Ondan sonra şöyle baktığımız zaman dereceli kısmında beşte beşi, efsanevi, dörtte dört, yani ne kadar yaptıysanız onları gösteriyor. Ee, yüz on beş kere üçte üç, on yedi kere dörtte dört yapmışım mesela. Hani efsanevi almışım yüz on beş kere. Bunları gösteriyor. dokuz kişi de öldürmüşüz. Burada tabii ki M V P gösteriyor. Son karşılaşma hareketlerine genel bakış. Ee, yani yirmi beğeni almışım, yedi beğeni vermişim, üç tane başarı almışım. Ee, iki tane de rapor etmişler beni lan. Oha. Okey, tamam. Gönderdim. Ee, şöyle gerisi zaten aynı. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. E, Fang videosunda burayı gösterecektim ama Fang videosunda biraz agresifleştiğim için, sinirlendiğim için e, oraya atladım. Bu e, savaşta bu gameplay'de göstermiş oldum. Ama siz Fang'ın gameplay'ini izleyeceksiniz. Haberiniz olsun. Beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.